Bence evlilik güzel, evlenmeli herkes.
Hiç kimse evlenmek istemiyor ki zaten.
Altınlar küçüldüğü için hani düğün artık bir gelir kapısı olmaktan da çıktı.
Ben güvenmiyorum artık ya kızlara.
Evlenme yaşı gitgide artmaya devam ediyor. Gençler evlenmek istemiyorlar. Sizce bunun sebebi ne olabilir?
Yani ekonomik kriz olabilir diye düşünüyorum. Çiftlerin birinin çalışıp diğerinin çalışmaması. Genelde bayanlar çalışmıyor.
<laughs>
Bence evlilik güzel, evlenmeli herkes. Ben 25'imde evlendim, şu an 29.
Hiç kimse evlenmek istemiyor ki zaten şimdi gençlerde. Tabii ekonomik şartlar da sebep. Evlensinler diyorum.
Geçim zorluğu var. İşini yoluna koyamıyorlar, işe giremiyorlar. İşte düzenli hayatlar olmadığı için evlenmiyorlar. Ya dese anlaştıktan sonra evlenmek güzel bir şey. Şimdi nesil iş bulamadığından, maddi yönden geçinemeyeceği için evlenemiyor.
Ülkenin durumundan dolayı evlenmek istemiyorum. Düğün 1 milyon TL'ye geçti zaten. Şu anda hiçbir şekilde evlenecek bir güven de lazım. Güven de bitti. Hem de maddi durum da sıkıntı.
Şu anda insanların evlenmesinin çok zor olduğunu düşünüyorum ve evlenen bir sürü arkadaşım var. Evlenen arkadaşlarım da çok borca girerek bu işleri yaptığını düşünüyorum. Ki artık hani düğünlerde altın takılıyor. Altınlar da giderek küçülüyor. Altınlar küçüldüğü için hani düğün artık bir gelir kapısı olmaktan da çıktı. Hani artık insanlar ne bileyim hayatlarında bir kere olan, yani tabii ki bir kere olmak zorunda değil ama çoğu zaman bir kere olan bir şeyi yapmış olmak istiyorlar. Ama insanların belini büküyor olduğunu düşünüyorum. Evlenmeyin.
İlk başta zaten işsizlik geliyor. Milletin zaten geçim kaynağından dolayı. Zor geliyor. Hayat şu an her şey pahalılıktan dolayı. Kimse bir şey yapmak istemiyor. Ben güvenmiyorum artık ya kızlara. Bilmiyorum.
Ekonomik. Tamamen ekonomik sebepler. Ondan evlenemiyor. Gelecek kaygısı var çocukların. Bu sebeple evlenemiyorlar. Eskiden de zordu ama sonradan toparladı ama şimdi tekrar 40 yıl öncesine döndük. Koşullar o kadar zor ki ev kiraları 25-30 binin altında ev kirası yok. Ya bu durumda iki kişinin en az 100 bin lira maaş alması lazım. Yani 17 bin lira asgari ücret, 25 bin lira kira. Nasıl geçinsin bu çocuklar ya?
Yani bir 25'ten sonra, hayatımı kurduktan sonra. Yani hayatımı kurduktan sonra, evimi, arabamı aldıktan sonra. Şu anda bir düşüncem yok o şekilde. Anca 25'ten sonra.